Efendim merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün iki bin yirmi dört yılının engelli üst limitiyle alınacak beş S U V aracı detaylarıyla enine boyuna inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ilk aylar Ocak Şubat ayları bizler için çok önemli. Çünkü arkadaşlar üst limitte C S U V'ler Ocak Şubat aylarında bulunuyor. Gelen zamlarla birer birer aramızdan ayrılıyor. O yüzden ilk aylar çok önemli. Sizlere Ocak ayında hangi bayilerde otomobiller var, hangi markanın otomobilleri hangi bayilerde bulunuyor onları da bildireceğim. Gelişmeleri iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi üçte olduğu gibi en net bir şekilde, en yalın, anlaşılır bir şekilde Otomobil Dünyası anlatmaya devam ediyor olacak. Efendim videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden de ayrıca çok teşekkür ederim. Hepsi çok çok izleniyor. Gerçekten hepinize bu anlamda çok teşekkür ederim. Sizlerden benim de bir ricam var nacizane. Kanalımızı abone olarak izlerseniz bir sonraki videolara daha sıkı, daha motive bir şekilde hazırlanıyoruz. Kanalımıza abone olun. Zil bildirim butonunu aktif edin. Videoyu mutlaka beğenin. Çünkü videoyu beğenirseniz çok daha fazla arkadaşımızın videodan haberdar oluyor. YouTube algoritması bu şekilde izleniyor. Yani bu video beğenildi, ben bu videoyu daha çok kişiye önereyim diyor. O yüzden videoyu beğenmeyi ve mutlaka yorum yapmayı, nokta dahi olsa ihmal etmeyin. Fikirlerinize, düşüncelerinize, video ile ilgili yorumlarınıza çok ihtiyacımız var. Onlar bize bir sonraki videoda yön gösterici oluyor. O yüzden videoyu beğeniyoruz, abone oluyoruz, yorum yapıyoruz. Videoya geçmeden önce bir piyasadan, genel piyasamızda neler oluyor onlardan bahsedelim. Efendim son günlerde biliyorsunuz bu altı ay altı bin kilometre otomobilde alınan kararlar meyvesini verdi, etkisini gösterdi. Otomobil biniciye kaldı. Stokçu, kara borsacı otomobilden elini çekmişti. Ve sizlerden en çok gelen yorumların başında da otomobillerde olduğu gibi motosiklet grubunda da inanılmaz bir stokçuluk var. Biz motosiklet bulamıyoruz. Otomobile gücümüz yetmiyor. Motosiklet alalım dedik. Bayiye gittik. Biz maalesef motosiklet de bulamadık. Çünkü orada da aynı sıkıntılar var diyordunuz. Uzun bir süredir biliyorum. CİMER'e çok sayıda şikayet gitmiş ve artık otomobilde olduğu gibi motosiklet grubunda da altı ay altı bin kilometre şartı getirilmiş. Oraya da el atılmış, öyle söyleyelim. Çünkü aynı sıkıntı orada da vardı. Efendim iki bin yirmi üçü bitiriyoruz. Artık iki bin yirmi dört yılına sayılı günler kaldı. İkinci el ve sıfır otomobil tarafında neler oluyor diye hepiniz merak ediyorsunuz. Biliyorsunuz otomobilde alınan kararlar meyvesini verdi. Bayilerde artık otomobil bulunurluğu arttı. Dolar kuru ve enflasyonun artış hızına bakarsak geçmiş günlerdeki gibi otomobile her gün zam gelmiyor. Markalar hem artan maliyetler ve hem döviz kurunun artmasına rağmen kampanya yarışına girdiler. Bakın uzun bir süredir televizyon kanallarında bizler otomobil reklamları görmezdik. Ama artık Tüm ulusal çapta medya gruplarında otomobilde reklam dönemi başladı. Otomobil pazarlanmaya çalışıyor. İşte otomobilde iki yüz bin lira, iki yüz elli bin liraya varan indirimler hepinizin malumatıdır. Tüm televizyon kanallarında yayınlanıyor. Çünkü bunun şifresini biz geçmiş videolarımızda ne demiştik? Bulunurluk. Otomobil bulunurluğu olursa markalar rekabete girer ve arkadaşlar dolar ve euro kuruna baktığımız zaman zaten geçmiş günlerde biz neleri konuşuyorduk? Dolar ve euro kurunun çok üstünde, enflasyonun çok üstünde otomobil fiyatını etiketlendirdiler. Hem kurun hem enflasyonun üstünde etiketlenen fiyatlar vardı. Çünkü talep çok yüksekti. Merkez Bankası politika faizinin düşük olmasıyla para sahibinin otomobil alayım param T L'm değer kaybetmesin diye otomobile yüklenmesi, stokçuların çokça olması iki bin yirmi üçte otomobilde neyi doğurmuştu? Stokçuluk ve kara borsacılığı doğurmuştu. Alınan kararlar etkisini gösterince, bayilerde otomobiller bulununca bugünlerde de plak tam tersine döndü. Kampanyalar, yani kampanya yarışları, kampanyalar, reklamlar, otomobil markalarının birbiriyle olan yarışları başladı. Bunun biz iki bin yirmi dörtte artarak devam edeceğini, hem otomobil rekabetinin markalar arasında olacağını, vatandaş arasında olmayacağını çok net bir şekilde görüyoruz. Yeni üst limitin artık resmi gazetede açıklanmasına sayılı günler kaldı. Her yılın yirmi sekiz yirmi dokuz aralığında açıklanıyor ve bir Ocak'ta da yeni limitle alımlar başlıyor. Bunu bekliyoruz. Efendim bu videomuzda beş C S U V aracı detaylarıyla inceleyeceğiz. Engelli kardeşlerimizin yerden yüksek, geniş iç hacimli araçlara ihtiyaçları var. Tekerlekli sandalyeleri ve taşıma aparatları var. O yüzden geniş iç hacimli, yerden yüksek araç arıyorlar. beş yıl aynı otomobile binmek gibi bir şart var. Bunlardan dolayıdır ki Ocak Şubat'taki üst limitin bulunurluğuyla araç alınmak isteniyor. O yüzden bizler Ocak Şubat aylarında da hangi bayilerde otomobiller var, hangi otomobil markaları kampanya var, hepsini detaylarıyla anlatacağız. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. iki bin yirmi dört engelli muafiyetiyle alınabilecek en iyi beş C S U V aracın ilk aracımızla başlıyoruz. M G H S bir beş Luxury ile dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz altmış iki beygir gücünde sıfırdan yüz hızlanmasına dokuz nokta dokuz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta altı litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, A B S, acil fren desteği mevcut.
Bagaj hacmi dört yüz altmış litre, fiyatı bir milyon beş yüz elli dokuz bin T L'den Ö T V'siz sekiz yüz altmış altı bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Ayrıca M G'nin birçok modelinde muafiyete giriyor arkadaşlar. Listemizin yeni aracı SsangYong Korando bir beş Limited ile devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz altmış üç beygir gücünde, sıfırdan yüz hızlanmasına dokuz nokta dört saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta bir litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, takip mesafesi koruma, şerit takip sistemi, A B S, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi beş yüz elli litre, fiyatı bir milyon beş yüz seksen beş bin T L'den Ö T V'siz sekiz yüz seksen bin T L'ye kadar düşüyor. Sevgili arkadaşlar, dedik yani Ocak Şubat ayları çok önemli. Çünkü buralarda engelli muafiyetiyle otomobil almak isteyen kardeşlerimizin otomobilleri bayilerden bulması gerekiyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda limitler değişiyor. Bugün bulduğumuz bu otomobilleri bulamıyoruz. Otomatik vites arıyor engelli muafiyetiyle alacak kardeşlerimiz. Otomatik vitesler çıkıyor. Hatta geçen sene öyle bir döneme geldik ki ne otomatik vites araçlar kaldı ne S U V'ler, resmen düz vites sedanlar kaldı. O yüzden devlet böyle bir hak vermiş vatandaşlarımıza ve bu hakkın vatandaşlar tarafından kullanılır olmasını yakından takip edeceğiz. Chery Tiggo yedi Pro Excellent'la devam ediyoruz. Chery'nin de ayrıca tüm modelleri şu an için muafiyete giriyor. Efendim dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz seksen üç beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta iki saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta dokuz litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, A B S mevcut. Bagaj hacmi dört yüz yetmiş beş litre. Fiyatı bir milyon dört yüz elli bin T L'den Ö T V'siz sekiz yüz beş bin T L'ye düşüyor. Listemizin yeni aracı Hyundai Tucson bir altı Comfort'la devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz seksen beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına sekiz nokta sekiz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta üç litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, A B S, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi altı yüz litre, fiyatı bir milyon beş yüz yetmiş beş bin T L'den Ö T V'siz sekiz yüz yetmiş beş bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Fiat Egea Cross Launch bir altı Multijet'le devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli dizel bir motora sahip olan araç yüz otuz beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on nokta iki saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama dört nokta altı litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, A B S, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz kırk litre. Fiyatı bir milyon iki yüz altmış altı bin T L'den Ö T V'siz yedi yüz dört bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Egea Cross'un da tüm modelleri bir beş hibritleri dahil şu an için muafiyete giriyor. Sevgili arkadaşlar, bundan sonra Aralık ayını artık bitirip iki bin yirmi dörtte de hızlı bir şekilde hem hibrit otomobilleri, otomatikleri, C S U V'leri, B S U V'leri, sedanları sırasıyla seri videolarımızla devam ediyor olacağız. iki bin yirmi dört yılında yeniliklerimizden birisi de arkadaşlar araç karşılaştırması. İki aracı birbiriyle karşılaştıracağız. Fiyat performans araçlarını arayacağız. Çok detaylı daha yeni sürüm otomobil dünyasının yepyeni videolarını iki bin yirmi dörtte de bulacaksınız. Sizlerden ricam kanalımıza abone olarak destek vermeniz. Sizlerin vereceğiniz destekle bizler çok daha iyi hazırlanıp yepyeni videolarla, sık sık videolarla karşınızda olacağız. Efendim bu videoda da anlatacaklarımız bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.